Dostlar herkese merhaba.
2,000 years later.
Alo.
Bizim map.
Evet, direkt motora oturduk. Arkadaş var burada bir tane kel.
Abi gene şarkı söylüyor bu ibne.
Tamam, o kolay ya. Bizim dayıyı kovalıyor. Ben motora geri gidiyorum. Evet, ben motordayım.
Benim buralarda ya.
İsa direkt çök çök motora çök abi.
Benim buralarda ya.
Tamam.
Gitti.
Sen adamı kurtarmaya çalışsana.
Uzak bana ya. Motor ön motor. İlk sen motoru aradan çıkaralım hemen sen de biz. Senin internetin mi yavaş?
Yo değil.
Niye bıraktın motoru?
Ya bu yakınımda bir yere astı da ondan bıraktım.
Tamam. Ben devam ediyorum tamam.
Adamın canı bire inene kadar beklemeye... Bekle.
3 tane motor bir anda mı yapacağız lan?
Herhalde öyle olacak. Katil şok.
Katil sende mi şu an? Bana ne şarkı sesi geliyor ne kalp atışı.
Buraya bir tık yakın.
Tamam benimki biter ya her türlü. Benimki bitsin direkt şu adamı kurtaracağım ben.
Bak benimki bitsin bana gelecek zaten.
O zaman sen adamı kurtar seninki bitince direkt. Ben bir dahaki motora gideyim. Git bizim adamı kurtar.
Hemen adama gidiyorum.
Çok iyi.
Oğlum bir de adam başında bekliyor bu şerefsiz.
Kovalıyor mu şu an seni?
Yok adamı kurtarmış ya, tamam.
Tamam bitti benimki de. Buraya gelir büyük ihtimalle.
Evet 3 motor.
Aa seni gördüm lan. Evin oradasın.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
Beraber motor bitirek hadi bir tane.
Gel.
Fare var lan buralarda. Sen nereden gittin?
Evin içine gel.
Kapı kapalı.
Diğer taraftan gel. Evin üst katına çık canım. Herhalde üst katında motor vardır. Lan gel buradan, gel buradan. Soldan soldan.
Ya koşma amına koy. Geliyor, koşma. Bizim adam birini kovalıyor herhalde. Nerede motor lan? Dur bakayım haritada motor var mı burada? Ha gel şurada var motor. Koşma abi, bak sesimizi alıyor.
Almaz almaz. Ben katil oynadım, almıyor.
Bazıları alıyor.
Bu sağır kardeşim, almıyor bu sağır olan.
Bak asla patlatma abi. Asla.
Tamam. O buraya gelmez zaten.
Tamam. Bunu yaparız, bir tane kalıyor direkt. Çok iyi. Ya patlatma dedik, Allah'tan amına koydum motorun. Geliyor var ya buraya.
Kaç.
Pencereden bakıyorum geliyorum diye. Dur dur. La kafanı görüyor. Şu yan dur şöyle. Ya abi.
Gel oğlum, onun bizim işi.
Ha aşağıda aşağıda gel ya. Dur şurada kutu var, kutuyu açacağım ben. Sen yap geliyorum, patlatma motoru ama.
Tamam, rahat ol.
Gördün lan beni aşağıdan. Geliyor bu arada, gördü beni. Dur şöyle duralım şuralarda. Ben şu balkondan geliyorum diye bakacağım, sen bak oradan. Onun kim geliyor? Atlayamıyorum amına koyayım.
Git adamı kurtar lan.
Oğlum adam kim? Nerede kurtardınız amına?
Hadi, katil bende. Allah'ın belası bende.
Evin içinde misin?
Bende geldi. Evin içinde değilim.
Ha ben o zaman yukarı motora gidiyorum geri. Tam motora oturdum abi ben.
İsa beni kurtaracaksın herhalde, öleceğim.
Ya abi sen de hemen ağlıyorsun ya. Bu kadar yaşamaya meraklı olma.
Lan defol Allah'ın belası. <laughs>
Oyalı oyalı benim motor bitmek üzere oyala. O bizim diğer adam motoru bozup kaçacağız lan o zaman. Kapının oraya bir yere git lan kaçacağız. Ben kimseyi kurtarmam kaçacağım zaman.
Ya bir siktir git oğlum.
Bana ne amına koyayım lan?
Şu an beni arıyor. Beni arıyor şu an. <clears throat>
Ben motor yapayım direkt kapı açma yerine gideceğim. O adam da motor yapacak çünkü birazdan.
Lan arkamda tekrar.
Beni alakadar etmez abi. Tamam bitti motor. Buraya gelecek herhalde.
Allah'ın cezası yakaladı beni ya. Oğlum bir motor kalmış benim peşimdesin ya. Oğlum şimdi benim başımdan ayrılmazsa ne olacak?
Geleceğim sana.
Bu mal benim başımda duracak bak söylüyorum. Bak gitti. Abi ayrılma.
Gitmişe benzemiyor.
Yok burada burada ayrılmaz. Bak ben biliyorum abi.
Satmayacağım lan seni abi.
Dur bak gelme bana bir gelme. Yok. Gel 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 gel. Gitti gel gel. Koş kardeşim koş koş.
Koş biz diğer kapıya gidelim koş. Gel. Diğer kapıya gidelim gel.
Hangi?
Şuraya şuraya gel.
Diğer kapı nerede?
Gel gel burada gel. Bak lavuk kaçıyor gel. O motor yaptı oraya gitti. Güzel o lavuğun peşinde gel biz kaçak amına koyayım sikerler.
Gel hadi gel gel koçum.
Nereden açılıyor bu amına koyayım?
Dur dur oğlum dur. Herkes çıkana kadar ben buradayım. Git. Sen git. Herkes gidene kadar buradayım. Git sen.
Siktir. Kapıyı geri kapatamıyor mu amına koyayım? Kapatayım burada kal sadece ben gideyim.
Evet geldi o da geldi.
Onun için geliyor. Hepimiz kaçtık.
Elveda dostum.